Şimdi panelimizin üçüncü konuşmacısı olarak sizlere İzzet Bozkurt'u takdim etmek istiyorum. Kendisi bütünleşik pazarlama iletişimi kavramıyla ilgili bir konuşma yapacak ve bunun içerisinde halkla ilişkilerin yeri, rolünü belirleyecek. Mikrofonu kendisine vermezden önce İzzet Bozkurt'un kısaca özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. 1966 yılında Erzurum'da doğdu. Erzurum Lisesi'nden mezun oldu. 84 yılında Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne girdi. 88 yılında buradan mezun oldu. 89 yılında İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler Bölümünde araştırma görevlisi olarak göreve başladı. Ve burada araştırma görevliliğine başladıktan sonra Sosyal Bilimler Enstitümüzde Üniversite Sanayi İşbirliği'nin geliştirilmesinde halkla ilişkilerin rolü konulu tezini vererek yüksek lisans derecesini aldı. 93-96 yılları içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde Roosevelt Üniversitesi'nde pazarlama iletişimi üzerine çalıştı ve ikinci master'ını yaptı ve Türkiye'ye döndü. Halen fakültemizde doktora çalışmalarını sürdürmektedir. Buyurun Sayın İzzet Bozkurt.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Panelin en küçük konuşmacısı olarak herkese hoş geldiniz diyorum. Ben de Halk İlişkilerin Yeni Boyutları panelinde birkaç tane örnekle halk ilişkilere giriş yapacağım. Daha sonra pazarlamayla ilişkisine gelmek istiyorum. Güney Afrikalı Nobel ödüllü din adamı şöyle demiş Batılılara. Siz buraya geldiğinizde sizin elinizde İncil, bizim elimizde de topraklarımız vardı demiş. Şimdi bizim elimizde İncil, sizin elinizde de bizim topraklarımız var demiş. Gene Avustralya'ya ilk giden Batılılar yerli halka nüfuz edemiyorlar bir şekilde o ilk misyonerler ve bunun sebeplerini araştırdıklarında da oradaki yerli kabilelerdeki reislerin, kabile şeflerinin çok etkin olduğunu, bu etkinliğin de bir şekilde her kabilede, her reiste yalnızca bir tane baltanın olduğunu sonucunu ortaya çıkarıyorlar. Sonuçta kabilenin diğer üyeleri baltaya ihtiyaçları oldukları anda kabile reisine gidiyorlar ve baltayı ödünç alıyorlar. Avustralyalı, ya Batılılar Avustralya'da bu kabilelere nüfuz etmek için de yöntem olarak her eve bir tane balta dağıtıyorlar. Sonuçta o direnci ve saygıyı, ilişkileri kırmış oluyorlar.
Bu yaklaşımdan sonra da biraz daha pazarlama iletişimine ve biraz sonra kendi sunumuma bir geçiş olması anlamında da gene iki tane duvar ustasına bir soru soruluyor. Birisi diyor ki cevap olarak işte soru ne diyor ki ne yapıyorsunuz diyor. Biri diyor ki duvar örüyorum, tuğla örüyorum. Öbürü de diyor ki işte cami yapıyorum, gökdelen yapıyorum ya da köprü yapıyorum. Şimdi Haluk Hocam'ın ve Alaaddin Hocam'ın da bahsettiği gibi ben de aynı kanıdayım. Yalnızca halk ilişkiler, reklam, promosyon ya da halk ilişkiler uzmanı, reklam uzmanı falan değil, artık iletişim uzmanları konuşuluyor. İletişim uzmanlıklarından bahsetmek gerekiyor. İşte ustalardan birisi tuğla örmeyi söylerken diğerinin genel binanın geneliyle ilgili bir iş yaptığını, geneliyle ilgili bilgi vermeye çalıştığını anlatması anlamında halk ilişkilerin de işletme ya da örgüt içerisinde işletmenin geneliyle ilgili bir takım çalışmalar yaptığını anlamamız gerekiyor. Şimdi ben halkla ilişkilerin geçirdiği dönemlerde kısaca birazcık değinmek istiyorum. Tarihsel sürecinden filan Alaaddin Bey yeteri kadar bahsetti. Harold Burson, Amerikalı bir pazarlama iletişimci, halk ilişkilerle ilgili 3 tane çok önemli değişim ve 3 önemli kilometre taşı olduğundan bahsediyor. Bunlardan bir tanesi işte 1960'lı yıllarda, 60'lı yıllara kadar gelecek olan dönemlerde ya da o dönem içerisinde nasıl söyleyeyim? Yani o dönemde işletme yöneticileri, firma yöneticilerinin halk ilişkiler uzmanlarından beklediği tek şey yaşadıkları krizi ifade etmek için hangi kavramları nasıl kullanayım, ne zaman kullanayım diye. Sonuçta kendi kişisel ilişkileriyle ki hepimiz biliyoruz o dönemdeki halk ilişkilerciler genellikle gazete kökenliydi, gazeteci kökenliydi. İlişkileri de çok kuvvetliydi medya kuruluşlarıyla ve ilk dönemdeki halk ilişkilerin çıktılarında bir uzmandan beklenen şey de ben bu problemi nasıl söyleyeyim? Kavramsal olarak bunu şey yapıyordu. İkinci dönem 60'lardan sonra daha çok hız kazandı. 60-70 dönemlerinde özellikle 60'lı kuşaklar diye bahsettiğimiz toplumda toplumsal bilincin artması, toplumsal iradenin kendini göstermesi, bir takım ürün boykotlarının olması, bir takım gösterilerin yapılması, toplumun bilinçlenmesi dönemine rastlayan bir dönem. Bu dönemde de gene işletme örgüt yöneticilerinin halk ilişkilercilerden beklediği görev de şu. Ne söyleyeyim? Şimdi birisinde dikte var, ikincisinde de ne söyleyeyim? Artık biraz daha çözüme yönelik bir şeyler oluyor. Halk ilişkilerden biraz daha yaratıcı bir çalışma bekleniyor. Bir olay var ama ben ne söyleyeyim? Bana bir iletişim Danışmanlığı yap, bir uzmanlık şeyini yerine getir. Yalnızca gazetecilerde olan kişisel dostluk ilişkilerinin dışında hangi kavramlarla ben bunu açıklayayımın dışında biraz daha onun uzmanlığına güvenen ne söyleyeyim, bunu nasıl ifade edeyim dönemi var. Ben bu iki dönemi halk ilişkilerin biraz daha pasif dönemi olarak değerlendiriyorum. Çünkü üçüncü dönem dediğimiz dönemde de özellikle 80'lerden itibaren başlayan ve bütün dünyada müthiş bir şekilde hızlanan, özellikle teknolojinin, iletişim teknolojisinin artmasıyla biraz sonra birkaç ana başlıkta onlara da değinmeye çalışacağım eğer vaktim kalırsa. Bu dönemde halk ilişkilerin artık biraz daha aktif olarak işe girdiği ve üçüncü dönem olarak da Brunson'un ifade ettiği gibi ne yapayım dönemi başlıyor. Yani birincisinde nasıl söyleyeyim, ikinci aşamasında ne söyleyeyim, üçüncü aşamasında ne yapayım var. Artık bir şeyler yapması gerekiyor halkla ilişkilercilerin. Bir şeyler üretmesi gerekiyor. Şimdi 90'lı yıllar, özellikle 80'li yılların ikinci yarısından itibaren, yani 90'lı yıllarda biliyoruz ki halk ilişkiler kimse, hiçbir kurum, hiçbir kuruluş sırf etkinlik olsun diye, sırf çevreye güzel görüneyim diye, sırf makyaj yapayım diye falan halk ilişkiler yapmıyor. İşletmelerin bir amacı var. İster kar amacı gütsün, ister gütmesin, mutlaka hayatlarını devam ettirmek üzere çalışmalar yapıyorlar. Sonuçta halk ilişkiler de bu süreç içerisinde bu işletmenin hayatta var olacakları, onları bu süreç içerisinde var olmalarını tanımlayan bir müşteri kitlesi var. Yani memnun etmeleri gereken, iletişimde bulunmaları gereken bir kitle var. Bu kitle de kabul görmeleri gerekiyor. Bu kitle eğer sizi kabul ederse sonuçta siz varsınız. Eğer bu kitle sizi kabul etmezse yoksunuz. Yoksa işletmeler kendi başlarına bir takım kararlar alabilirler, konumlandırma stratejileri yapabilirler, PR kararlar alabilirler, stratejiler oluşturabilirler, aktiviteler yapabilirler ve sonra da pazara çıkıp şöyle derler: bakın tüketiciler, biz sizler için en iyisini biliyoruz, sizler için en iyisini tasarladık, siz bizim ürünlerimizi alın, siz bizim hizmetlerimizi tüketin, bizi tanıyın, bize sevin, bize güvenin. Böyle bir şey yok. Sonuçta halk ilişkiler bir iletişim disiplini, bir iletişim tekniği olarak kullanan işletmeler ve örgütler halk ilişkilerden bir şey bekliyorlar. Bir sonuç bekliyorlar. Bunun için bir yatırım yapılıyor. Yalnızca parasız reklam ya da gazetelerde haber olmak olarak değil. Özellikle 90'lı yıllardaki bu yeni gelişim, yeni boyut halk ilişkilerin yapılanmasında da önemli değişikliklere yol açtı. Bu değişikliklere geçmeden önce 90'lı yıllardaki bu önemli trend değişikliklerinden bahsetmekte yarar var. Şimdi 90'lı yıllara gelene kadar pek çok pazarlama tekniği, pazarlama iletişim yöntemi denendi ve bunlar artık 90'lı yıllarda başarılı olamadığı görüldü. Çünkü biraz önce Alaaddin Bey'in de bahsettiği gibi, Haluk Hocam'ın da bahsettiği gibi artık normal reklam, yalnızca reklam mesajlarıyla, yalnızca halkla ilişkiler mesajlarıyla, yalnızca promosyon teknikleriyle ya da yalnızca ürün ya da firma haberleriyle farklı olamıyorsunuz.
Siz sonuçta hedef kitlenizde, hedef kitlenizin beyninde farklı olmak durumundasınız. Bir şekilde onlardan farklılaşmanız gerekiyor. Oysa 90'lı yıllardan önce, hatta 80'li yıllardan önce medya bu kadar yaygın değilken ulusal hatta uluslararası markaların oluşturması çok kolaydı. İşte Coca-Cola'ların, Pepsi'lerin, Benetton'ların biraz önce ya da hepimizin aklına ilk gözlerimizi yumduğumuzda aklımıza gelen pek çok marka, dikkat edin, bu dönemlerde oluşmuş. Ve ben şunu düşünüyorum, özellikle 90'lı yıllardan sonra bu kadar uluslararası multinational anlamda marka oluşturmak mümkün değil, neredeyse imkansız. Çünkü artık global kampanyalarla global mesajlar vermek ve bu mesajların da döndürüler olarak müşteri kazanmak, hayatını devam ettirmek işletmeler için imkansız bir durumda. Bu anlamdan itibaren 90'lı yıllarda özellikle pazarlama alanında, pazarlama iletişim alanında yeni bir takım çözümler düşünülmeye başlandı. Ve bu konsepte gene biraz önce iletildiği gibi bir iletişim uzmanlığı, yani işletmelerin üst yönetiminde iletişimin tepe yönetimine tırmandığı bir süreç yaşanmaya başlandı. Bütün iletişimsel faaliyetlerin stratejik olarak planlandığı, işletme vizyonunun, işletmenin 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra genel resimlerinin çizildiği tablolar oluşturulmaya başlandı. Tabii ki daha önce işletme yöneticileri işletme eğitimi aldılar. İşletme kökenli insanlar ve iletişimle çok fazla ilişkileri olmayan kişilerdi ve 90'lı yıllara gelene kadar problemlerin ortaya çıkmasındaki en önemli sebepler de gene işletme yöneticileri oldu. Çünkü iletişim alanındaki, teknolojik alandaki müşteri memnuniyetini, toplam kaliteyi, işte müşterilerin bir markayı kabul etmesi, benimsemesi, bir markanın sadık müşterileri olma yolundaki o süreçlerini çok iyi takip edemediler. Sonuçta pazarlarda, ya işletmelerde iletişimle ilgili bir takım sıkıntılar görülmeye başlandı. Ve hızlı bir şekilde kendi yapılanmalarını reorganize etmeye gittiler. Ve 90'lı yıllarda bütünleşik pazarlama iletişimi olarak da ifade edebileceğimiz yeni bir pazarlama iletişimi ya da yeni bir iletişim disiplini diyelim ortaya çıktı. Bütünleşik pazarlama iletişimi ne demek? Bütünleşik pazarlama iletişimi bir işletmenin ürettiği bütün iletişimsel mesajların tek bir elden organize edilmesi, tek bir elden yönetilmesi, stratejik olarak planlanması ve o stratejik planlamaya göre bir amaca göre bütün işletme kaynaklarının yönetilmesi anlamı. En basit anlamda böyle.
Bütünleşik pazarlama iletişimi hem bir konsept hem bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi konsept, siz promosyonla, halk ilişkilerle, reklamla farklı farklı mesajlar iletiyorsunuz. Ancak bu mesajların etkinliği sizin istediğiniz o işletmenizin üst yönetiminin çizdiği resmi, tabloyu tamamlayamayabiliyor. Çünkü farklı disiplinler bu mesajları iletmeye başlıyorlar. Bütünleşik pazarlama iletişiminin konseptinde şu var. Mesajlar tek elden planlanacak. Çünkü işletmelerin ürettikleri mesajlara bakıldığında dört çeşit mesaj ürettiği görülüyor. Bu mesajlardan bir tanesi planlanmış mesajlar. İşte bizim her zaman konuştuğumuz promosyonun, reklamın, halk ilişkilerle satış elemanlarımızın bir şekilde işletmemizin ürettiği, planladığı mesajlar. Bunlar planlanmış mesajlar olarak hedef kitlelere gönderiliyor. İkinci tür mesajlar da çıkarılmış mesajlar denilen mesajlar. Bu mesajlar da bizim hazırlayıp planlayıp gönderdiğimiz mesajlardan bizim hedef kitlemizin algıladığı mesajlar. Biz A demişiz, eğer işte hedef kitlemiz B algılamışsa sonuçta orada bir tutarsızlık var. Üçüncü çeşit mesaj da himaye edilmiş mesajlar diyoruz ki bunlar da daha çok bizim çalışanlarımızın, bize servis sağlayan insanların, sekreterlerimizin, yöneticilerimizin verdiği mesajların, yani mesaj taşıyıcı olarak bir şekilde çalışanlarımızın taşıdıkları mesajlar. Bunlarda da farklılıklar var. Dördüncü çeşit işletmelerin ürettiği, örgütlerin ürettiği dördüncü çeşit mesaj da planlanmamış bir şekilde kendiliğinden ortaya çıkmış mesajlar ki bunlar da genellikle gazetelerin, çeşitli bağımsız araştırma kuruluşlarının sizin hakkınızda yapmış olduğu araştırmalardan ortaya çıkıyor. İşte çevreyi kirletiyorsanız çevreyle ilgili bir makalede adınız geçmiş olabilir. Bir ürününüz işte pazarda olumsuz bir durumla anılıyorsa, bir krizle karşılaşıyorsanız demek ki bir takım problemleriniz var. Sonuçta şunu görebiliriz biz. Demek ki bu dört çeşit mesajı, dört çeşit iletişimi sürekli örgütler, işletmeler üretiyorlar. Oysa yapılan araştırmalarda şu da görülmüş. İnsanlara siz ne söylerseniz söyleyin, ne kadar farklı şeyler söylerseniz söyleyin, insanlar sizi, sizin ürününüzü, markanızı bir tek şey olarak algılıyorlar. Sonuçta bu dört çeşit değişik zamanlı, değişik kaynaklı mesajı gönderdiğiniz kitle sizi tek bir şey olarak algılıyor. Bütünleşik pazarlama iletişiminin ortaya çıkışı da işte bu dört değişik mesaj tekniğinin kimin tarafından yönetilirse yönetilsin tek elden planlanması anlamında. Stratejik olarak planlanması gerekiyor. Bu anlamda da çok önemli veri tabanlarına ihtiyaç duyuluyor. Yani siz hedef kitlenizi tanıyacaksınız. Medyayı çok önemli bir şekilde kullanabileceksiniz. Çevreye duyarlı olacaksınız. Bütün halk ilişkilerinde, reklamında, öneri olarak getirdiği pek çok tekniği siz önceden kabul etmeniz gerekiyor. Bu anlamda ben tekrar halk ilişkilere dönüş yapmak istiyorum. Başkanım, vaktim var mı biraz daha?
İzzet Bey, tam 4 dakikanız var.
Tamam. Bütün bu yoğun oluşumlar içerisinde biraz daha hızlı geçiyorum çünkü toparlamam gerekiyor. Bütünleşik pazarlama iletişimiyle halk ilişkileri nasıl bağdaştırıyorum derseniz, biraz önce gene ifade edildiği gibi artık işletmelerde halk ilişkiler uzmanı, reklam uzmanından bahsetmeye gerek yok. Buraya gelmeden önce mesela bizim ana bilim dalında halk ilişkilerle ilgili yapılan tezlerin başlıklarını çıkardım. İnsan kaynakları yönetimde halk ilişkiler, üretimde Ar-Ge faktörlerinin geliştirmesinde halk ilişkiler, pazarlamada halk ilişkiler, kurum kültürünün geliştirmesinde halk ilişkiler, kriz yönetiminde halk ilişkiler, kariyer planlamada halk ilişkiler, insan kaynakları yönetiminde halk ilişkiler, marka yönetiminde halk ilişkiler. Bunu uzatabiliriz. Bir sürü böyle bir seri halde gidiyor. Bunu niye söylüyorum? Artık iletişim alanında, pazarlamada, halkla ilişkilerde hangi iletişim disiplini nerede başlayıp nerede bittiği belli değil. Yani siz iletişimden, pazarlamadan bahsederken bir şekilde reklamdan bahsediyorsunuz. Halk ilişkilerden bahsederken bir şekilde promosyondan bahsediyorsunuz. Promosyondan bahsederken de bir şekilde belki direkt postalamadan, doğrudan pazarlamadan filan bahsediyorsunuz. Artık bu iletişim disiplinleri birbirine çok girift bir şekilde iç içe geçmiş durumda. Bu anlamda halk ilişkilerin bu yeni oluşum içerisindeki yaklaşımını özellikle halk ilişkileri son dönemlerdeki kendi yapılanmasıyla ifade etmek istiyorum. Halk ilişkiler biliyoruz ki artık kurumsal halk ilişkiler ve pazarlamacı halk ilişkiler, yani marketing PR olarak iki değişik şekilde ele alınıyor. Özellikle kurumsal halk ilişkiler bugün bizim klasik halk ilişkiler olarak adlandırdığımız ve klasik halk ilişkiler olarak ifade ettiğimiz ve klasik halk ilişkilerinin yaptığı pek çok aktiviteyi yapıyor. Ne yapıyor? Kurum içi halk ilişkileri yapıyor, çalışanların motivasyonunu ayarlıyor, kurumsal yayınlar hazırlıyor, kurum dışında hissedarlarla ilişkisi var, diğer örgütlerle, sivil örgütlerle, kamu örgütleriyle, bankalarla, sendikalarla, bütün hedef kitlelerle bu yapılanmayı, bu ilişki silsilesini düzenliyor kurumsal halk ilişkiler. Marketing PR ne yapıyor? Marketing PR da işte 90'lı yıllardaki global ekonomi, rekabet, reklamların azalan etkisi, artan maliyeti, reklam verenin değişen beklentileri, tüketicilerin değişen beklentilerine karşı artık reklama itici bir güç sağlıyor. Yani reklama biraz PR sağlıyor. Ürününüze biraz daha bir PR etkisi katıyor. Ürünle ilgili ön araştırmalar yapıyor. Ürünle ilgili ambalaj çalışmaları yapıyor. Hedef kitlelerle ilgili segment dediğimiz biraz daha bölgesel anlamda hedef kitlelerinizin özelliklerine göre değişik mesajlar üretiyor.
Marketing PR'ı da gene uzmanlar iki değişik açılımla inceliyorlar. Bunlardan bir tanesi proaktif marketing PR dedikleri daha çok pazarlama ya destek olan ve ürünün bu haber boyutunu, ürünün PR boyutunu oluşum sırasındaki halk ilişkiler etkisi, reklama katkısı. Bir de reaktif PR dediğimiz bir şey var. Gene pazarlamacı PR'ın içerisinde değerlendirilen bir oluşum bu. Bu da daha çok ürünün pazardaki sıkıntıları dönemindeki krizleriyle ilgili dönemlerdeki PR'la ilgileniyor. Yani eğer ürününüz pazarda bir krizle karşılaşıyorsa, bir takım problemlerle karşılaşıyorsa o andaki PR aktiviteler ne olabilir? Bununla ilgili bir takım çalışmalar yapılıyor. Şöyle toparlamak istiyorum. Günün 90'lı yılların pazarlama sorunlarına bir çözüm olarak ortaya atılan bütünleşik pazarlama iletişimi şöyle diyor. Pazarlama ile ilgili alabileceğiniz, örgüt içerisinde alabileceğiniz bütün kararların bu mal fiyat dağıtım, yani pazarlamanın ana dört karmasıyla da olabilir. Bütün kararların iletişim boyutunun düşünülerek pazarlamayla ilgili, hatta müşterilerinizle ilgili, ürününüzle, firmanızla ilgili alacağınız bütün kararların iletişim boyutunu düşünüp bu iletişim boyutuyla düşündüğünüz kararların tek bir elden planlanıp, tek bir stratejiyle planlanıp uzmanlarına delege edilmesiyle tek bir konsept oluşturmak olarak görüyoruz bütünleşik pazarlama iletişimini. Var olan tartışmalarda şunu gösteriyor. Bütünleşik pazarlama iletişimi, hatta araştırmalar da onu gösteriyor. Bütünleşik pazarlama iletişiminin bu tek elden planlanma ihtiyacı onu gene örgüt içinde planlamaya zorunlu kılıyor. Yani siz reklam ajanslarıyla, dışarıdaki halk ilişkiler şirketleriyle bunu yapamıyorsunuz. İşletme ilgili genel konsepti sağlayamıyorsunuz. O anlamda halk ilişkilerin yeni boyutlarını konuştuğumuz zaman gene iki hocamın da ifade ettiği gibi yönetsel anlamda iletişimin piramidin üst kısımlarına doğru tırmandığını ben halk ilişkilerin bu yeni yapılanmasıyla, yani MPR, CPR'la, proaktif, reaktif plan yapılanmasıyla da pazarlamaya da yaklaşımıyla bu iletişim yöneticiliği görevini, stratejik planlama gücünü halk ilişkilerin işletme yönetiminde yerine getireceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Ben Sayın İzzet Bozkurt'a teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde konusunu çerçeveledi ve diğer bütün konuşmacılara da teşekkür ediyorum. Panel yöneticisi olarak bana çok fazla iş bırakmıyorlar. Süreye hepsi son derece sadıklar. Özellikle teşekkür ediyorum.